Merhaba, bir on dokuz elli P D R sohbetleriyle yeniden sizlerleyiz. Lise giriş sınavlarına yaklaştığımız şu günlerde bu ayki programımızda lise giriş sınav sistemi neyi ölçer, öğrenciler bu sınavda neden zorlanır ve sınava girecek olanlar için son taktikler konularını ele alıyor olacağız. Lise giriş sınavı sekizinci sınıf sonunda girilen, öğrencinin gideceği liseyi belirleyen sınavdır. Sistem gereği uzun soluklu bir çalışma sürecinin sonucudur. Bilgilerin sarmal yapıda ilerlediği, test teknikleri ve zaman yönetimi ile öğrencinin bilgilerini harmanladığı bir sistemdir. Ortaokul sürecinde doğal olarak öğrenciler ve aileleri yedinci sınıftan itibaren bu sisteme hazırlanmaya başlarlar. Ve evlerin doğal gündemi ister istemez gelecek kaygısı olur. Lise giriş sınavı bilgi kadar taktik sınavıdır. Öğrencinin zaman yönetimi, kaygı, dikkat becerilerini de aynı zamanda ölçer. Bu nedenle öğrencinin sınav esnasında ve öncesinde kaygısını kontrol etmesi için gereken yöntemleri biliyor olması, test sırasında zamanını iyi kullanması ve teknikleri uyguluyor olması onu diğerlerinden bir adım öne geçirecektir. Lise giriş sınavındaki soruların zorluk ve kolaylık dereceleri bellidir. Özellikle test bütününe orantılı olarak dağılımı yapılır. Bu sınavlar eleme amaçlı yapılan sınavlar olduğu için bazı test gruplarının zorluk dereceleri farklı olsa da çocuklara bu sınavın zor gelmesinin asıl nedeni bireysel yapı farklılıkları ve bu süreçteki çalışma şekliyle ilgilidir. Uzun soluklu sınava hazırlık sürecinde çocuğun kendi öz disiplinini istikrarlı bir şekilde sağlıyor olması her zaman kolay değildir. Bilgisayar oyunları, telefon yazışmaları ya da ertelenmekte güçlük çekilen güçlü çeldiriciler çocuğun çoğu zaman birinci sıraya ders çalışmayı koymasını zorlaştıran etkenlerdir. Bu noktada dürtü kontrolünde güçlü olan öğrenciler bir adım daha diğerlerinden öne geçecektir. Sınava hazırlık sürecinde ebeveyn, okul, çevre faktörleri çocuğun kaygı sürecini etkiler.
Bu süreçte çalışıp çalışmamayla ilgili kullanılan cümleler, farkında olmadan beden dili, kıyaslanmadığı söylenip düşünülen noktada aslında sessiz verilen mesajlar çocukların kaygı sürecine olumsuz etkide bulunurlar. Bu noktada kaygının bulaşıcı olduğunu unutmadan kendi süreçlerimize, ebeveynlik dinamiklerimize birazcık daha dikkat etmek, bu süreci paralel götürüyor olmak çocuklarımız için daha avantajlı olacaktır. Sınava hazırlık sürecinde çocuğun kendini tanıması, yapabildiklerini fark etmesi, eksik kazanımlarını gidermesi son derece önemlidir. Bu süreçte kendisine doğru hedef belirleyebilmesi için doğru rehberlik edilmesi de önem kazanmaktadır. Ancak bu süreçte çocuğun ergenlik döneminde olduğu gerçeği unutulmamalıdır. Çünkü hepimizin bildiği gibi ergenlik döneminde zaman zaman bireyler isyan eden tutumda oldukları için bu süreç onların düzenli ders çalışmalarını da olumsuz etkileyecektir. Sınava hazırlık sürecinde bilgi kadar taktiklerin uygulanması da önemlidir. Dikkat, kaygıyı kontrol, zaman yönetimi ve motivasyon teknikleri öğrenilebilen tekniklerdir. Bu noktada bireyin yapı farklılıkları önem taşımaktadır. Eğer çabuk pes eden, vazgeçen, kendisini motive etmekte zorlanan bir bireyse sınava hazırlık konusunda da eksikleri olmuş olur. Bütün bunlar sınava girecek öğrenci ve velilerinde sınavın zor olduğu yönündeki algıyı güçlendirir. İzmir Özel Türk Koleji'ndeki okuyan öğrencilerimiz ortaokul eğitimleri boyunca bilgi donanımı yanı sıra sınava hazırlık anlamındaki taktikleri de öğrenmiş olurlar. Geçmiş lise giriş sınavı sorularını çözmek ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorularıyla bir antrenman yapmak, mümkünse L G S saatlerine uyarak, süre tutarak kendini denemesi öğrenci için iyi bir antrenman sağlayacaktır. Sınava az kaldığı için yeni bir konu öğrenmek yerine öğrencinin iyi bildiği alanda net artışı yoluna gitmesi onun için daha büyük bir avantaj sağlayacaktır. Düzenli uyku ve beslenme bireyin bağışıklığını güçlendirdiği gibi muhakeme ve dikkat becerilerini de yüksek tutmasını sağlar. Bu nedenle sınava az gün kala öğrencilerin uykularına ve beslenmelerine çok daha dikkat etmeleri önerilir.
Sınava bir gün kala öğrencinin zihninin yorulmaması açısından ders çalışması önerilmez. Ancak bireysel yapı farklılıklarını da göz önünde bulundurursak bazı öğrenciler son ana kadar notlarına bakmak ister ve kendisini daha rahat hisseder. Bu noktada tercihi öğrenciye bırakmak iyi olacaktır. Öğrencinin sınav günü sabah kahvaltısı yapması önerilir. Ancak normal rutininde sabah kahvaltısı yapmayan bir öğrenci ise rutini bozması önerilmez. Aynı zamanda birkaç gün kala farklı yiyecekleri denememek de bu süreci olumsuz etkilememesi açısından önerilir. Sınav gününe gelecek olursak, öğrenciler kendi okullarında sınava girecekleri için bir miktar daha heyecanlarını kontrol altında tutabileceklerdir. Çünkü bu ortam alıştıkları, bildikleri bir ortam olduğu için daha güvenli hissedeceklerdir. Sınav başladıktan sonra zamanı iyi yönetmek son derece önemlidir. Öğrencinin deneme sınavları çözerken süreyle yaptığı antrenmanlar aklına gelip gözü saatte soru çözümüyle paralel bir şekilde bu süreci iyi yönetmesi önerilir. Oturumlar arasında eğer öğrenci arkadaşlarıyla birlikte olma fırsatı yakalayacaksa sınavla ilgili yorum yapmamaları önerilir. Çünkü birinin iyi geçmemiş olabilir, bir diğerinin farklı bir yanıtı olabilir. Bu konuşmalar öğrencinin kaygısını artıracaktır. Öğrencinin sınav anında kitapçık türünü işaretlediğinden emin olması, aynı şekilde emin olmadığı soruyu boş bırakması önemlidir. Çünkü yapılan yanlışlar doğruları götürmektedir. Ve son olarak öneri olarak verebileceğimiz kaygıyı kontrol edebilmek için sınav öncesinde ya da sınav anında kendisini gevşetmeye yönelik nefes egzersizlerini aklına getirmesi ve bunu kısa da olsa uygulamaya çalışması moral ve motivasyon anlamında kendisine destek sağlayacaktır. bir on dokuz elli P D R sohbetlerinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lise giriş sınavlarına yaklaştığımız bu süreçte herkes için zor olan bu süreci en iyi şekilde tamamlayabilmeleri adına öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Unutmayalım ki biz bu süreci ne kadar normalleştirmeye çalışırsak bizim için sınavın anlamı da gözümüzde o kadar küçülecektir, kaygımız azalacaktır. Çünkü hayatın içerisinde her zaman sınavlar yer alacaktır. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.